Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Demet Özdemir'den diziden çok güzel görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Zeynep'in e, çok e, yani hayat hikayesi çok farklı ve Zeynep e, bir diğer yandan Mehdi'ni e, hapise saldı ama şimdi ise hapisten çıkarmak istiyor. E, ve olaylar çok e, yani e, farklı yönde değişti. E, kendi e, Demet Özdemir kendi e, yani e, Mehdi'yi kendi hapishaneye saldı E, ama şimdi ise e, çıkarmak istiyor çünkü Mehdi'nin bir bebeği oldu e, ve Zeynep'in e, en kötü yanıysa e, affetmesi, çok çabuk affediyor ve bir diğer tarafla da e, Zeynep ve Barış çok mutlu anlar yaşıyorlar, çok keyifli görüntüleriyle dikkatleri çekiyorlar. Ben de sizler için yeni e, kareleri sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni e, haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler arkadaşlar.